Evet, bugün Hocalı'da hayatını kaybedenlerin 29. anım yılı aslında ve bu kapsamda da Cumhurbaşkanı İlham Aliyev başkent Bakü'de gerek dış basın gerek iç kamuoyuna yönelik canlı bir şekilde soru cevap gerçekleştirdi. Konuşmasına başlamadan önce kısa bir yine Hocalı ile ilgili fikirlerini paylaştığını söyleyebiliriz. Hocalı katliamında hayatını kaybeden 83'ü çocuk, 106'sı kadın, 613 sivil vatandaşı tabii rahmetle anarak başladı konuşmasına ve biz savaş meydanında orada hayatını kaybeden, katledilen sivillerin intikamını 44 günde aldıklarını ifade etti, aldık dedi ve diğer taraftan da dünya kamuoyuna Hocalı'da yaşananları aktarmaya devam ediyoruz. Artık bütün dünyada neler yaşandığını gayet iyi bir şekilde biliyor ve biz buna ilişkin de kanıtları tüm dünya kamuoyuna daha önce de sunduklarını ifade etti. Ermenistan'ın özellikle 44 günlük harekat kapsamında balistik füzelerle sivillere yönelik saldırıların devam ettirdiğini ve Hocalı'da yaşanan o zihniyetinde aslında Ermenilerde devam ettiğini ifade etti. Bu anlamda da Ermenileri eleştirdiğini söyleyebiliriz ve bu konuda tabii bir takım yalanlamalar vardı. Ermenistan kamuoyu kabul etmiyordu. Bunları da uydu görüntüleriyle de bizzat özellikle uluslararası teşkilatlara nereden attıklarını, nereye attıklarını hepsini bir şekilde ispat ettiklerini ifade etti. Şimdi artık bölgede yeni bir gerçek var dedi ve Ermenistan'ın bu yeni gerçekle yüzleşmesi gerektiğini ifade etti. Bu yeni gerçeği de biz yarattık dedi, biz yaptık dedi ve şu an itibariyle de bölgede ihya ve inşa sürecinin devam ettiğini, bir havalimanının Füzuli'ye yapıldığını ve Zengilan'la Laçin'e de yeni havalimanları yapılacağını ifade etti. Şuşa'ya giden o otoyolun da Zafer Yolu olarak adlandırdığını ve bu otoyolda da çalışmaların bu yıl sonbahara kadar tamamlanacağını ifade etti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Ermenistan'la ilgili son dönemde yaşanan sürece ilişkin de kendisine sorular yönelttik. Biz prensip olarak başka ülkelerin iç işlerine karışmıyoruz dedim. Ama Ermenistan ordusu yeniden baş kaldırırsa o başı da indirmesini biliriz. Biz hazırız ifadelerini kullandı ve kendileri eğer 10 Kasım'daki yine mutabakata ilişkin herhangi bir problem olursa da biz bunun cevabını vermek için hazırız dedi. Şimdi dilerseniz işte o açıklamalar gelsin ekranlarınıza.
Ermənistanda baş verən hadisələr Ermənistanın daxili işidir. Ermənistanı iqtisadi cəhətdən sarsıtmaq, çöktürmək, təcrid etmək bizim siyasətimiz idi. Ermənistan öz silahlı qüvvələrini bizim torpaqlarımızdan Çıxartsın, ondan sonra bölgədə işbirliyi də ola bilər, əməkdaşlıq da ola bilər. Hökumət bizim bu çağırışlara qulaq asmadı. Ümid edirəm ki, Ermənistanda yaranmış vəziyyətə baxmayaraq noyabrın 10-unda imzalanmış bəyanat icra ediləcəkdir. Əks təqdirdə Ermənistan daha da ağır duruma düşəcək.
Ermenistan'daki